Evet, bulgurumuzu koyuyoruz. Islayacağız bunu sıcak suyla.
Nereye koydun soğanları?
İrmiği koymamızın sebebi yoğunluğundan mı?
Birbirini tutması için.
Bu neydi?
Bu şey irmik demin koymuştum ya.
He. Bunu azar azar koyuyor musunuz?
Birazcık. Ha, biraz daha ilave ettim.
Anladım.
Bulgur şişiyor ya.
Hı hı.
Az kalmasın diye. Koyayım. Lezzet versin. Bunlardan içine de koyayım. Cevizimizi çekelim. Heh. Ee, içinin lezzetini soğan veriyor. Onun için soğanı biraz bol tutuyoruz.
Kıyma.
Kıyma açılsın diye.
Evet. Sakızlaşacak. Yoğurdukça sakızlaşacak ki birbirini tutsun.
Ha.
Hı hı.
Un sonra mı koyacağım?
Sonra. Biraz deneme yapalım bakalım.
Hı. Şeyi getireyim buraya. Yağı.
Ha, böyle bir tepsi gibi bir şey olursa
Hı. Bir şeyi getireyim de.
biraz daha istiyor.
Hmm.
Hı hı.
Ekmek getireyim.
Açıldığını gördüğünüz için mi?
Evet. Hı hı.
Bakımından hem de çok oyalıyor. Oyalayıcı yemek. Her zaman yapılmıyor. Ayda yılda bir kere işte.
Heh, olmadı mesela.
Kızartırken yağın kızgınlığına göre dağılma durumu yaşanıyor mu?
Ee, kızgın olacak iyice. Ona göre koyacağız içine.